Yapılan bu çalışmanın aşağıdakilerden hangisine ortam hazırladığı söylenemez? Cumhuriyet'in ilan edildiği bin dokuz yüz yirmi üç yılında yurt genelinde yabancılar tarafından yapılmış üç bin üç yüz elli kilometrelik demiryolu ağı bulunuyordu. bin dokuz yüz yirmi üç bin dokuz yüz otuz sekiz yılları arasında ise tamamen yerli sermaye kullanılarak iki bin dört yüz sekiz kilometrelik yeni demiryolu ağı yapıldı. Bilgilere baktığımızda bulaşabildiğimiz şeyler gözükmekte. Hemen geçelim şıklarımıza. A şıkkı ulaşım faaliyetlerinin kolaylaşması sağlanmıştır. Çünkü ekstra demiryolu yapmak ulaşım faaliyetlerini kolaylaştıracaktır. A şıkkı ulaşabileceğimiz bir şıktı. B. Karayolu taşımacılığının önemini kaybetmesine. Burada demiryolu taşımacılığının öneminin arttığını ama yapılan çalışmaların karayolunun önemini azalttığına dair bir şey çıkaramayacağımız için B şıkkı diyemeyiz. Ekonomik faaliyetler canlanır mı? Evet, demiryolu taşımacılığı sayesinde ticaret gelişecektir. Üretilen ürünlerin farklı pazarlara ulaştırılmasına da ortam hazırlanır. Çünkü yeni yollar yapmak demek onu farklı pazarlara ulaştırabilmek demektir. Yani söylenemezi sorduğu için sorumuzun doğru cevabı B şıkkıdır. Buna göre yargılarından hangilerine ulaşılabilir? yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz yirmi üç tarihinde Cumhuriyet'in ilanı, T B M M'de Cumhurbaşkanlığı seçimi yapılmış, yüz elli sekiz milletvekilinin tamamının oyunu alan Mustafa Kemal Cumhurbaşkanı seçilmiştir. Yine aynı gün meclis hükümeti sisteminden kabine hükümeti sistemine geçilmiştir. Bu değişikliğe bağlı olarak Başbakanlık ve Meclis Başkanlığı kurumları oluşturulmuştur. İsmet Bey Başbakan, Fethi Bey Meclis Başkanı olarak seçilmiştir. Ulaşılabiliri sordu. Hemen bakalım. Cumhuriyet'in ilanı yeni kurumların oluşmasının önünü açmıştır. Kesinlikle doğru. Bakın burada bir Başbakanlık kurumundan bahsediyor. Yine Meclis Başkanlığı kurumundan bahsediyor. Zaten Cumhurbaşkanı başlı başına bir yeniliktir. Çünkü daha öncesinde böyle bir makam yoktu. Benim için birinci öncül doğrudur. Bir olmayanları silebilirim çünkü ulaşılabilir dedi. İkiye bakıyorum. Mustafa Kemal'in öncelikli amacı hükümetin etkin bir şekilde denetlenmesini sağlamaktır. Burada hükümet krizinin önüne geçilmek amacıyla Cumhuriyet ilan edilmiştir. Yani baktığımızda denetlenmek öncelikli amaç mı? Bunu çıkaramayacağımız için ikinci öncül yanlıştır. İki olanları şıklardan siliyorum. A şıkkını eledim. D şıkkını eledim. Cevap bir üç gibi gözüküyor. üçe de bakalım. T B M M'de Mustafa Kemal'e olan güven güçlüdür. Ben bu öncüle de ulaşabilirim kesinlikle. Çünkü dikkat ederseniz yüz elli sekiz milletvekilinin tamamının oyunu alıyorsa demek ki sağlam bir şekilde destekleniyordur ve güven güçlüdür. Üçüncü öncül de doğrudur. Dolayısıyla sorumuzun doğru cevabı bir ve üç B şıkkıdır.
Buna göre Atatürk'ün hukuk alanında yapılacak çalışmalarda unsurlardan hangilerine önem verdiği söylenebilir? Gerçekte biz yüzyılın gereklerine ve milletin gerçek gereksinimlerine göre yasa yapmalıyız. En uygar uluslar derecesine hukuk kurallarımızı da iyileştireceğiz. yüz sene, beş yüz sene, bin sene evvel yaşayan bir toplum için yapılan yasalarla bugünkü toplumu yönetmeye kalkışmak gaflettir. Yani diyor ki bizim burada hukuk alanında yasalarımızı da güncellememiz lazım. Çünkü kullandığımız yasalar yüz sene, beş yüz sene öncesinin yasalarıydı diyor. Baktığımızda hangisine önem veriyor? Kesinlikle ihtiyaçlara cevap verme var. Çünkü yüzyılın gereklerine dedi. Buradan bunu alabilirim. Çağa uygun olma yine yüzyılın gereklerine, gerçek gereksinimlere dediği için burayı da alabilirim kesinlikle. İkinci öncülde doğrudur. üçe bakıyorum. Batı hukuk sistemini örnek alma. Nereyi örnek alıp yapacağına ya da kendi mi çıkaracağına dair bir şey söylemediği için ben burada üçü alamam. Sorumun doğru cevabı bir ve ikinin olduğu A şıkkıdır. Buna göre yargılarından hangilerine ulaşılabilir? Mustafa Kemal'in Maarif Kongresi'nin açılış konuşmasından. Saygıdeğer hanımlar, beyefendiler. Bugün Ankara Öğretmenler Kongresi'nin burada toplanmasıyla övünmektedir. Gelecek için hazırlanan vatan çocuklarına hiçbir zorluk karşısında baş eğmeyerek sabırla çalışmalarını ve ana babalarına da yavrularının eğitimlerini tamamlamak için her türlü fedakarlığa katlanmaktan çekinmemelerini öneririm. Silahıyla olduğu gibi beyniyle de mücadele etmek zorunda olan milletimizin birincisinde gösterdiği gücü ikincisinde de göstereceğine asla şüphem yoktur. Şimdi hangilerine ulaşılabilir dedi. Kongrede hem erkek hem de kadın katılımcılar vardır. Bakın cümle açılış cümlesine bakarsanız hanımlar beyefendiler diyor. Dolayısıyla ben buradan birinci öncülü kesinlikle doğru kabul edebilirim. C şıkkını eliyorum. Eğitim öğretim sürecinde velilere düşen görevler bulunmaktadır. Bakın velilerin çocuklarını desteklemesi gerektiğini özellikle bu bölümden görebilirsiniz. İkinci öncülde dolayısıyla doğrudur. Mustafa Kemal eğitim öğretimde yapılacak çalışmalarda başarı sağlanacağını düşünmektedir. Son cümleyi okursanız eğer birincisinde gösterdiğimiz gücü ikincisinde de göstereceğimize asla şüphem yoktur derken bunu da başaracağız demek istiyor. Üçü de alırım. Yani cevabım D şıkkıdır. Verilen tablo aşağıdaki ilkelerden hangisi ile doğrudan ilişkilendirilebilir? Tabloyu incelediğimizde Osmanlı Devleti döneminde kullanılan takvim, saat, rakamlar, uzunluk ölçü birimlerini ve ağırlık ölçü birimlerini görüyoruz. Türkiye Cumhuriyeti döneminde bunların tamamen değiştiğini, Hicri takvimden miladi takvime, Alaturka saatten alafranga saate, rakamların Arap rakamlarından uluslararası rakamlara, E, arşın kulaçtan metre birimlerine ve okka, dirhem, kantardan kilograma geçildiğini görebiliyoruz. Bunların tamamına baktığımızda çağdaşlaşma adına ve çağdaşlık için ve yenilik için yapılan çalışmalar olduğunu düşündüğümüzde de aklımıza direkt Atatürk'ün inkılapçılık ilkesi gelmektedir. Yani sorumuzun doğru cevabı C şıkkı olacaktır. Neden milliyetçilik değil? Çünkü işin içinde Türklükle ilgili milli bir şey olmadığı için. Neden devletçilik değil? Devletin ekonomiye katılmasıyla alakalı herhangi bir durum olmadığı için. Neden halkçılık değil? Toplumu ilgilendiren eşitlikle alakalı bir durum olmadığı için A'da diyemem. Cevabımız C şıkkıdır. Sadece bu tabloya göre aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Aşağıda milli mücadele dönemindeki şehit, gazi ve tutsak sayılarını gösteren bir tablo verilmiştir. Doğu cephesi olarak Ermenilerle yapılan savaş verilmiş. Sayıları görebilirsiniz. Batı cephesinde birinci İnönü, ikinci İnönü, Kütahya Eskişehir, Sakarya Meydan Muharebesi, Büyük Taarruz ve Başkomutanlık Meydan Muharebesi verilmiş. Toplam rakamlar da aşağıda verilmiş. A'ya baktığımızda hangisi söylenemez diyor. Ermeniler ile bir savaşın yapıldığı söylenebilir. Doğu cephesinde Ermenilerle yapılan savaş dediği için ben A şıkkına doğru diyebilirim. Büyük Taarruz'a katılan asker sayısının on iki binden fazla olduğu, Büyük Taarruz bölümüne baktığınızda, yani şu bölüme baktığınızda asker sayısının on iki binden fazla olduğunu sadece şuradan bile anlayabilirsiniz. dokuz bin dokuz yüz gazi var, iki bin beş yüz de şehit var ve bunları topladığınızda on iki binden fazla olduğunu rahatlıkla görebilirsiniz. Demek ki B şıkkı da bizim için doğrudur. En fazla tutsağın Sakarya Meydan Muharebesi'nde alındığı, şimdi tutsak sayılarına baktığımızda Sakarya Meydan Muharebesi'nde dört yüz on beş görüyorum ama diğerlerine bakarsanız diğerlerinde daha az olduğunu görebilirsiniz. Yani C şıkkı da doğrudur. D şıkkına bakıyorum. Batı cephesinde Yunan ordusuna karşı mücadele edildiği. Şimdi Batı cephesi savaşlarında karşımızdaki düşmanla ilgili herhangi bir bilgi verilmediği için sadece bu tabloya göre dediğine göre benim doğru cevabım söylenemez olan D şıkkıdır. Bu durumun Mustafa Kemal'e hangi yönde bir katkı sağladığı söylenemez. Mustafa Kemal Manastır Askeri İdadisi'nden mezun olduktan sonra Harp Okulu eğitimi almak için bin sekiz yüz doksan dokuz yılında İstanbul'a geldi. Mustafa Kemal'in o dönemde bulunduğu Galata ve Beyoğlu semtleri konser, balo, tiyatro gibi kültürel faaliyetlerin düzenlendiği ve elçiliklerin yoğun olduğu Osmanlı'nın batıya açılan kapısıydı. Ayrıca bölgede meşrutiyet yanlısı aydınlar sayıca fazla olup ülkenin yaşadığı problemler ve buna yönelik çözüm önerileri sıklıkla konuşulmaktaydı. Hangisi söylenemez soruldu. Bakıyoruz. Batı kültürünü yakından tanıma kesinlikle söylenebilir. Çünkü batıya açılan kapıysa ve burada elçilikler yoğunsa ben A şıkkını alabilirim.
Aydınlardan oluşan bir çevre edinmesi de mümkündür. Çünkü aydınlar sayıca fazlaydı diyor. Bakın bu bölümden de B şıkkını alabilirim. Hükümet üyeleriyle temasa geçme. Hükümet üyeleri demek o dönemin bakanları gibi düşünebilirsiniz. Bakanlarla temasa geçtiğine dair yukarıda ben bir bilgi göremedim. O yüzden C'yi alamıyorum. Ülke sorunlarını daha iyi tanıma ve anlama. Baktığımızda zaten ülke sorunları, yaşadığı problemlerin konuşulduğu burada vurgulanıyor. Mustafa Kemal orada ülke sorunlarını daha iyi anlayacaktır. Buna da ulaşırım. Ama hükümet üyeleriyle temasa geçmesi söz konusu değil. Bu bilgiye göre cevabımız C şıkkıdır. Buna göre çıkarımlarından hangilerine ulaşılabilir? Birinci Dünya Savaşı başlamadan önce İtalya İttifak Devletleri arasında yer alıyordu. Savaş başladıktan sonra İtilaf Devletleri'nin İtalya'ya Batı Anadolu'yu vaat etmeleri üzerine saf değiştirerek İtilaf Devletlerine katıldı. Savaş boyunca A B D, Yunanistan, Sırbistan gibi birçok devlet İtilaf Devletleri yanında savaşa girdi. Bakalım hemen hangilerine ulaşılabiliri sormuş bizlere. Savaş sırasında İtilaf Devletleri'nin toprak paylaşımının, e, paylaşımını görüştüğü bence kesinlikle buraya ulaşılabilir. Çünkü bakın İtalya'ya neresini vaat etmişler? Batı Anadolu'yu. Demek ki birinci öncül benim için doğrudur. Bir olmayanı silerim, C şıkkından kurtulurum. iki. Savaşın zamanla daha geniş bir alana yayıldığı. Bakın katılan devletlere bakarsanız eğer savaşın daha da büyük alanda yapılacağını gö- görebilir ve kestirebilirsiniz. Demek ki iki de doğrudur. bir iki olmayan B'den de kurtulurum. üç. A B D'nin savaşa girmesinin savaştaki dengeleri değiştirdiği, burada A B D'nin savaşa girdiğini görüyoruz. Ancak savaşın gidişatını değiştirdiğine dair bir şey çıkaramayacağımız için üçüncü öncülü alamam. Yani sorumun cevabı A şıkkı olacaktır. Bu kararlar ilgili olduğu kavramlar ile aşağıdakilerden hangisine doğru olarak eşleştirilmiştir? Aşağıda son Osmanlı Mebusan Meclisi'nin aldığı misak-ı milli kararlarından bazıları verilmiştir. Bakalım hemen. bir. Mondros Ateşkes Antlaşması'nın imzalandığı sırada düşman ordularınca işgal edilme, edilmiş olan Arap memleketlerinin durumu halkın vereceği karara göre veril-, belir-, e, belirlenecektir. Ateşkes imzalandığı tarihte Türk ve İslam çoğunluğunun bulunduğu bölgeler hiçbir suretle birbirinden ayrılamaz bir bütündür. Dikkat ederseniz buradan topraklarımızın ayrılmaz bir bütün olduğu vurgulanmıştır. Yani ben birden toprak bütünlüğünü alabilirim. İkiye geliyorum. Halkın oyları ile anavatana katılan üç sancakta Kars, Ardahan, Batum gerekirse yine halk oylamasına başvurulabilir. Bakın halk oylaması demek ne demek? Halka soracağım demek. Halkın fikrini önemsiyorum demektir. Buradan da halk iradesini alabilirim.
Üçüncüden azınlık hakları komşu memleketlerdeki Müslüman haklarının korunması şartıyla kabul edilecektir. Burada ben şunu anlıyorum. Azınlıklara ne kadar hak, Müslümanlara o kadar hak, yani eşitlik demek isteniyor. Baktığımızda birincisi toprak bütünlüğü, ikincisi halkın iradesi, üçüncüsü de eşitlik olacaktır. Cevabımız A şıkkıdır. Buna göre yargılarından hangilerine ulaşılabilir? Büyük taarruz ile Batı Anadolu Yunan işgalinden kurtarılmış, sıra Trakya'nın kurtarılmasına gelmişti. Fakat bu yol üzerinde olan boğazlar İtilaf devletlerinin kontrolündeydi. Türk ordusu boğazlara doğru yönelince İtalya ve Fransa İzmit'teki birliklerini çekerek İngiltere'yi yalnız bıraktı. İngiltere sömürgelerinden yeni bir savaş için aradığı desteği bulamayınca T B M M'ye ateşkes önerisinde bulundu. Hemen bakalım hangilerine ulaşılabilir dedi. Anadolu'da işgal edilen topraklar daralmıştır. Kesinlikle doğrudur. Çünkü bakın biz Batı Anadolu'yu Yunan işgalinden kurtardık. Demek ki işgal edilen topraklar daraldı. Bu bilgiye dikkat edelim. Burada bizim topraklarımız daraldı demiyor. İşgal edilen topraklar daraldı. Biz kurtardıysak daralmıştır. Bir kesinlikle doğrudur. İki, İtilaf devletleri arasındaki bütünlük bozulmuştur. Bakın burada İngiltere ve Fransa, e, özür dilerim İtalya ve Fransa İngiltere'yi yalnız bırakmıştır. Dolayısıyla bütünlüğün bozulduğunu buradan anlayabilirsiniz. İkinci bilgi de doğrudur. bir iki olmayan B şıkkını da elerim. İngiltere ateşkes teklifinde bulunmak zorunda kalmıştır. Kesinlikle zorunda kalmış. Çünkü bakın İngi- İtalya ve Fransa İngiltere yalnız bıraktı. Bunun dışında bir de sömürgelerinden destek bulamayınca, destek gelmeyince İngiltere mecburen bize ateşkes önermek zorunda kalmıştır diyebiliriz. Üçü de alırım. Yani cevabım D şıkkıdır diyoruz.